Sizlere anahtar üzerimizde iken kapı kulplarındaki tuşlar üzerinden şarj işlemini nasıl kontrol edildiğini göstereceğim. Aracın kapıları açık konumda ve şarj işlemi devam ediyor. Kapı kulpu üzerindeki tuş ile aracımızı kilitliyoruz ve aracın kadranından şarj işleminin devam ettiğini görebilirsiniz. Tekrar kapı üzerinden kapıları açarsak şarj işlemi 30 saniyelik bir süre için duraklatılıyor ve bu sürede aracın şarj soketini çekip şarj işlemini sonlandırabilir ya da müdahale etmeden beklerseniz şarj işlemini sürdürebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Destek olmak için beğenip takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.